İyi akşamlar herkese. Bugün Özge yerine canlı yayında ben sizlerle birlikte olacağım. Kendimi tanıtayım önce. Ben Çiğdem, Ayşenaz'ın annesi. Ayşenaz 7 yaşında erken dönem miyoklonik epilepsisi olan bir kız çocuğu. Özge ile birlikte yönetiyoruz bu sayfayı. Sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hoş geldin Funda.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Böyle zamanlarda olabilecek kadar iyi diyelim.
Evet, hepimiz öyle olmaya çalışıyoruz. Biz seninle daha önceden tanışıyoruz ama yayına katılan arkadaşlarımız için kendini bize tanıtır mısın?
Çok uzun yıllardır serbest çalışıyorum. Psikoterapistim. Yetişkinlerle çalışıyorum ve ebeveynlerle çalışıyorum aslında. Bir süredir de çocuk hastaların ebeveynlerine psikolojik destek sağlamaya çalışıyorum. Sen de o gruplardan birinin içinde idin.
Evet, seninle bu şekilde tanıştık. İyi ki tanışmışız.
Evet,
Son zamanlarda dünya COVID-19 salgınıyla mücadele ediyor. Ve maalesef salgından en çok etkilenen de yaşlılar, kronik hastalığa sahip olanlar.
evet. Kesin.
Bizler de kronik hastalığa sahip çocuklara sahip olduğumuz için risk altındayız. O yüzden her gün yaşadığımız endişe, korku, panik gibi duyguları daha fazla yaşıyoruz son günlerde maalesef.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sanki süreç uzayacakmış gibi dünya ülkelerine baktığımızda da ve bu durum gerçekten bizi tedirgin ediyor. Benim merak ettiğim, işte süreç uzarsa biz her gün endişe, korku, panik yaşamaya devam edersek bu durum krize, travmaya dönüşebilir mi bizim için? Neler yapabiliriz önüne geçmek için? Yaşamımızı nasıl etkiler? Bunları senden öğrenmek istiyorum. Biraz sohbet edelim istiyorum bu konuda.
Süreç uzarsa dedin ya, süreç uzamadan zaten bir kaygı halimiz var. Neredeyse panik halimiz de var.
Evet.
Senin anlattığına göre ve tahmin ettiğim kadarıyla sizlerde çok daha fazla bu kaygı durumu ve panik durumu. O yüzden sürecin uzamasını bir kenara bırakalım. İnşallah uzamaz. Biz şu anda ne yapabiliriz? Ona biraz bakmamız lazım gibi geliyor bana. Kaygı dediğimiz şey zaten sonraki aşamayı düşünerek tasarladığımız o sonraki aşamada tasarladığımız ne varsa olumsuz olarak bizi endişelendiren şey.
Dolayısıyla aslında biz hep bir sonraki aşamaya bakıp ya böyle olursa dedikçe aslında o kaygı dediğimiz durumun içine sokuyoruz kendimizi.
Herhalde işte son zamanlarda sosyal medyadaki birçok haberi okuyoruz, haberleri dinliyoruz.
Kesinlikle
İşte tablonun kötüleşmesi durumunda ne yaparım ben? İşte hastanelerin kapasitesi doluyor diyorlar. İşte çocuğum hastalanırsa hastaneye götürdüğümde yer bulamazsam ne olur? Zaten biz akciğer enfeksiyonu yaşayan çocuklara sahibiz.
çok daha bir durum.
Ve evet, Covid-19'un sonucunda da akciğer enfeksiyonu oluyor. Bunları düşündükçe düşündükçe anladığım kadarıyla kaygımızı
Daha çok daha çok dibe çöküyoruz aslında.
evet arttırıyoruz.
O kaygıyı da giderek giderek besliyoruz. Şimdi bu haberleri izlemek bizim için mutlaka çok önemli. Aslında biraz da belki oradan başlamalıyız. Çünkü hep ya olursa düşünceleriyle beraber o kaygının girdabına giriyoruz biz. Girmemek de mümkün değil. Ancak en azından bunun dozunu belli bir aşamada tutabilirsek bu bizi daha temkinli ve uyanık halde tutar. Ama
Onun kontrolünü nasıl ayarlayacağız?
o dozu arttırdığımız zaman bu sefer o kaygı girdabına giriyoruz ve hemen akabinde de zaten panik dediğimiz durumun içine sokuveriyoruz kendimize. Onun dozunu nasıl ayarlayacağız dedin. Onun dozunu aslında biraz kişilik özelliğimiz, kişisel yapımız ayarlayacak. Biz sadece biraz farkına varmak zorundayız. Sizler çocuklarınızla ve çocuklarınızın rahatsızlıklarıyla, yani var olan durumlarıyla nasıl baş edeceğinizi zaten çoktan öğrenmiş, uzmanlaşmış durumdasınız, değil mi?
Öyle tabii, yaşayarak, defalarca bunları yaşayarak hastalandığında neler yapabileceğimizi ilk aşamada hepimiz biliyoruz.
Tamam. Şimdi şu andaki durum bunun bir versiyon daha üstünde, ya böyle olursa.
Evet, yani biz aslında bu duyguların hepsini yaşıyorduk ve bu durumla karşılaşma ihtimalimiz de vardı.
Evet.
Yani biz akciğer enfeksiyonundan hastaneye yatabilirdik.
Hı hı.
Ama tabii şu an daha risk altındayız.
Kesinlikle.
O yüzden bir tık daha kaygılıyız, endişeliyiz tabii.
Kesinlikle.
Birden fazla tıktır o mutlaka
Öyle bazen bana gün içinde şu oluyor.
diye düşünüyorum.
Belki bu telaş mı, panik mi bilmiyorum. Aslında gayet önlemlerimizi almış durumdayız biz şu anda. Ben çalışmıyorum, evdeyim. Eşim işe gidip geliyor ama ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. İşte doğru haber kaynağı dinlemekten kaynaklı herhalde bu. İşte doktorlarımızı dinliyoruz, Sağlık Bakanımızı dinliyoruz ve neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bunları da uyguluyoruz. Ama gün içinde bazen böyle tık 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 atıyor endişelerim, panik oluyorum, işte öyle olursa böyle olursa diye düşünüyorum. Sonra kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Kendi kendime telkinler veriyorum. <laughs>
Gün içinde o böyle tık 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 atan şeyler var ya iç kafamızda, ya öyle olursa ya böyle olursa diye düşünceler var ya kafamızda.
Evet,
İşte onları nereden alıyoruz? Biraz ona bakmak lazım. Çok çok kişisel bir yaklaşım bu aslında. Çünkü herkesin kaygı düzeyi kendisine göre belli bir dozda.
evet.
Yani ben işte şu kadarcık kaygıyla baş edemezken sen bu kadarıyla baş edebilir hale geliyorsun belki de. O yüzden gerçekten kendime bakmak durumundayım. Beni o böyle hani tıkır tıkır işleyen düşünceler ne tarafa doğru götürüyor ve nereden başladı? Ona bakmam lazım. Yani ben başlangıçta temiz haber alıyorum dedin ve doğru insanları destekliyorum. Ama hemen arkasından ben başka şeyler kurgulamaya başlıyorum. İşte o kurguların başladığı yer ya birinden bir şey duyuyorsun, ya başka bir haber alıyorsun, ya da senin sosyal medyana bir şeyler geliyor.
Hı hı. Aynen evet.
Biz burada işte kendimizi korumayı öğrenmek zorundayız. Hani haberin dozu var ya, hani belli dozda o haberi alıp bir kenara çekilmek zorundayız. Sosyal medyayı kaygımızı, korkumuzu tetikleyecek şekilde kullanmamayı becermek zorundayız aslına bakarsan. Başka türlü bu işin içinden çıkmamıza gerçekten olanak yok. Kendimizi kandırmayalım. Ciddi bir tehlike var ortada. Fakat aslında bir sürü insandan çok daha fazla deneyimlisiniz siz.
Evet, öyle.
Değil mi?
Yani şöyle, biz zaten bu hayatı yaşıyorduk.
Evet.
Kontrollü bir şekilde işte bunu belki biraz daha arttırmış olduk. Biz zaten karantina altındaydık kendimizce. Bu karantinayı biraz daha genişlettik. Ama dediğin çok doğru. Sosyal medyaya ben hiç hani işin içinde olmadan pat diye önüme bir video çıkıyor ya da bir metin çıkıyor. Onu okuyunca paniklemeye başlıyorum. Bugün de oldu.
Evet.
Bir hastaneden bir görüntü izledim ister istemez. Birden ayağa kalktım. Eşime diyorum bu gerçek midir falan diye böyle asla hastaneye gitmemeliyiz diyorum falan böyle. Dediğin doğru. Sosyal medyanın etkisi çok büyük bunda.
Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimize şu soruyu sorsak iyi olur. Ben bütün bu bilgileri gerçekten öğrenmek istiyor muyum? Ya da bu bilgileri öğrendiğim zaman benim işime yarayacak mı? Yani bugünümü kurtaracak mı? Yarınıma bir katkı sağlayacak mı? Biraz o soruyu sorup eğer cevabı evetse bu bilgilerin, haberlerin içine dalalım. Ancak siz dediğim gibi aslında bir sürü insandan çok daha fazla deneyimlisiniz. Temkinli olmanın ne demek olduğunu en iyi sizler biliyorsunuz. Şöyle bilgileri alabileceğimiz bir zaman diliminde değiliz ne yazık ki. Merak etmeyin, siz herhangi bir sorunla karşılaştığınızda hemen sizi evinizden alıp şu hastaneye götürecek, şöyle tedaviler yapacak sistemlerimiz var gibi söylemlerimiz yok şu anda, biliyoruz.
Evet.
Yani hastaneye gidildiği zaman da bir takım risklerle karşılaşmak mümkün. Hastaneye gidememek de mümkün. Daha daha fazla sıkıntılarla karşılaşmak da mümkün. Bunların hepsi olası şeyler, değil mi?
Evet. Evet.
Ve siz bu bilgileri kafanızın arkasında bir yerlerde zaten tutuyorsunuz ve bu bilgiler herhalde yeni gelmedi size.
<laughs>
Yani korona ile gelmedi. Zaten vardı.
Yani yoğun bakımda yer bulamamak, hastaneye gittiğinde istediğimiz tedaviye ulaşamamak, bunları biz daha önceden deneyimledik maalesef.
Heh. Tamam. O yüzden diyorum ya, siz çok daha fazla deneyimlisiniz şu anda.
Evet.
Şimdi bu bilgiler bir yerde bir kenarda duracak. Peki bu hep şu soruyu sormak zorundayız ne yazık ki kendimize. Bu bilgi şu anda benim işime yarayacak mı? Yani ben şu anda diyorsun ya mesela işte koronaya karşı nasıl işte evimizi daha fazla dezenfekte etmiş durumdayız. Bütün önlemleri almış durumdayız. Alman gereken önlemlerin bilgisini aldın ve bunu kullanıyorsun şu anda.
Evet.
Fakat ya hastaneye gidemezsem, ya hastanede yer bulamazsam, ya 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 diye oluşturduğumuz bütün cümleler beni daha fazla tedbirli yapmayacak.
Tedirgin yapıyor. <laughs> Tedbirli değil.
Daha fazla tedirgin yapacak. O zaman seçmek zorundayım.
Evet.
Çünkü ne olursa olsun sizin ruh sağlığınız, yani anne babanın ruh sağlığı, anne babanın kendini nispeten, tırnak içinde diyorum, hiç kimsenin şu aşamada rahat, keyfine bakar halde olması zaten mümkün değil. Sizin hiç mümkün değil.
Aslında bizim yaşadığımız hayatı dünya yaşıyor şu anda. Diyorum ki biz simülasyonun içindeyiz.
Heh.
Herkes bizim gibi. Biz bir tık fazlayız sadece bu durumdan.
Evet. Daha deneyimlisiniz demek istiyorum ben.
Yani. Ha, evet, bu bardağın dolu tarafını görmek mi?
Hayır, deneyimlisiniz gerçekten.
Öyleyiz. <laughs> Evet.
Siz hijyeni nasıl sağlayacağınızı iyi biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Kendinizi nasıl koruyacağınızı iyi biliyorsunuz. Çocuğunuzu nasıl koruyacağınızı iyi biliyorsunuz, değil mi?
Mesela
Dışarıdan mikrobun nasıl gelme ihtimali olduğunu iyi biliyorsunuz. Biz daha bunları yeni öğreniyoruz.
evet, mesela bu ilk başlarda el yıkama nasıl olur, ev havalandırılmalı, maske ne zaman kullanılmalı, bunları konuşuyorlar sürekli ve ben şaşırıyordum. Bunlar çok normal ve olağan bilgiler.
Ya bunu demeye çalışıyorum.
Niye bunları sürekli tekrar tekrar insanlar paylaşıyor ve üzerinde konuşma gereği duyuyor? Biz gerçekten aslında adapte olma konusunda hiç zorlanmadık. Evde işte karantinada olma, daha çok dezenfekte etme konusunda zorlanmadık. Dediğin doğru.
Zaten hayatınızın bir parçası.
Evet.
O yüzden ben buna bardağın dolu tarafından bakmak demiyorum. Sizin gerçeğiniz o.
Doğru.
Sizin gerçeğiniz bu.
Gerçeğimiz bu.
Ve şu anda artık daha fazla peki ya öteki olursa ya berisi olursa düşünceleriyle kendinizi aşağı çekmeye ihtiyacınız yok diye düşünüyorum. Bu sizi koruyan bir şey değil.
Evet. Aşağıya çekiyor. Yani beslemiyor bizi. Biz beslemeyen bitiyor.
Hayır, beslemediği gibi daha çok yıpratıyor aslında. Şimdi evet dışarıdan belki işte evde karantinadayım diyorsun ve bu zaten senin çok yabancısı olmadığın bir ortam, değil mi?
Daha önceden de çok uzun süre evden çıkamadığım zamanlar oldu.
Çıkamadığın zamanlar oldu. Hatta o zamanlarda bir de derdini etrafa anlatmak vardı belki.
Evet.
Şimdi o ortadan kalktı.
Evet.
Herkes bunu daha rahat anlar hale geldi nispeten diyebilirim.
Evet.
Peki o zaman kaygıyı bu kadar besledikçe, bunu panik haline dönüştürdükçe, kendi bağışıklık sistemimizin dışarıdan bize bir şey gelmesine gerek kalmadan, kendi bağışıklık sistemimizin nasıl aşağı doğru indiğini de en iyi siz biliyorsunuz.
Evet. Doğru. Bununla ilgili araştırmalar var zaten bilimsel olarak.
Şimdi böyle olduğu zaman o zaman nerede kaldı ebeveynin kendini güçlü ve daha donanımlı hissetmesi? Bu yüzden içimizdeki kaygıyı bile dengelemeyi becermek zorundayız. Bu yüzden kendimizi korumak zorundayız. Korumak derken, tabii ki korumak derken de ne yazık ki sosyal medyadan, bizi aşağı çekecek haberlerden korumak zorundayız.
Bu da aslında sürecin bir parçası.
Önce onlardan korumak zorundayız. Bu hiçbir şey bilmiyoruz anlamına gelmesin ne olur. Öğrenmemiz gerekeni alıyoruz zaten. Daha fazlasından bahsediyorum.
Bugün normal ve sıradan bir gün yaşayacağım.
Yani sürekli Twitter, Instagram'dan bir şeyler okumaya çalışmayacağım. Zaten işte çeşitli haber kaynaklarından, kanallardan, TV kanallarından doktorlarımızı dinliyoruz günün belli dilimlerinde. Sağlık Bakanımız da açıklama yapıyor. Bunlar benim için yeterli. Müziğimi dinleyeceğim, kitabımı okuyacağım, Ayşe Naz'la fizik tedavisini yaptıracağım, evi temizleyeceğim, yemeğimi yapacağım. Normal sıradan bir gün olacak. O zaman daha sakin bir ruh haline sahip oluyorum.
Tam da bunu demeye çalışıyorum işte. Çok büyük malzemelerimiz yok ne yazık ki elimizde ama içimizde bir sürü malzeme var.
Evet.
Yani bize dışarıdan gelen bir malzeme yok ama içimizde var o malzemeler. Siz günlük hayatınızın rutinini bozmadığınız sürece, tekrar katılıyorum, yanlış anlaşılmak istemem. Tabii ki haberlerden haberdar olmak zorundayız. Ama dozu o kadar önemli ki. Beni sadece temkinli hale getirecek doz yeterli.
Evet.
Daha fazlasına ihtiyaç yok. Yani bilmem kaç tane insanın öldüğü bilgisi senin şu anda işine yaramayacak bir bilgi, değil mi?
Öyle. Yani herhalde biz aslında tek tedirgin eden hastaneye gidince yer bulamazsak, cihaz bulamazsak ama şu an onu düşünmenin, yani düşünüp bir çözüm üretemediğimiz için onun da bize faydası yok.
Şu anda bir çözüm bulma şansınız yok. Bütün bunları şu var. O yüzden diyorum bağışıklık sisteminize dikkat etmek zorundasınız. Çünkü o evin içerisinde sağlam kalması gereken ebeveynler var. Bu bir ebeveynin kendisinin sağlam olması gerekiyor ki herhangi bir olumsuzluk olursa, umarım olmaz, o zaman sağlam ebeveyn götürecek, değil mi? Yani sağlam ebeveyn bakacak çocuğa.
Evet. Peki neler, nasıl başa çıkabiliriz? Neler yapabiliriz bunun için?
Gerçekten önce haberin dozunu iyi ayarlamak zorundasınız. Sosyal medyadan dayanışma haricinde uzak durmak zorundayız aslında. Yani o haberlerin bilgi kirliliğine yol açan haberlerin gidip geldiği iletişimden uzak durup aslında dayanışmayı sağlayabilecek bir iletişim sistemi kurmak zorundayız birbirimizle. Siz de birbirinizle. Evin içerisinde yap dedin ya az önce. Ben bugün günlük rutin bir gün geçireceğim. Dışarıya karşı, dışarıdan gelecek tehlikelere karşı, mikrobik tehlikelerden bahsediyorum, karşı zaten neler yapmanız gerektiğini en iyi siz biliyorsunuz. Ben ona bir şey söyleyemem. Ama ruh sağlığımızı, psikolojik olarak dayanıklılığımızı güçlü tutabilmek için de mümkün olduğu kadar rutinimizin içinde kalmamız gerekiyor aslında.
Evet.
Yani daha önceden o Güvenlilik nasıl sağlanıyorsa evin içerisinde mümkün olduğu kadar orayı korumak zorundayız ki ruh sağlığımızı daha güçlü bir noktaya getirelim. Tabii burada sadece anneler değil, anneler, babalar birlikte ve dayanışma halinde hareket etmeleri gerekiyor.
Burada
Özellikle böyle ekstra bir durum söz konusu olduğunda sadece anne ve sadece baba tek başına o kadar da ruhsal açıdan en azından yeterli gelmeyebilir. Çünkü dışarıda kocaman bir tehlike de var aslında. Siz kendinizi koruyorsunuz, korumaya çalışıyorsunuz o tehlikeden.
aramızda ne kadar baba var bilmiyorum. Ama şöyle bir gerçeğimiz var bizim. Anneler her zaman daha telaşlı, daha panik ve daha korumacı oluyorlar. O yüzden babalar ne olacak, bir şey olmaz, bu kadar da paniklemeye gerek yok gibi tepkiler verebiliyor. Bu durum
Bazı durumlarda aslında bu dengeye ihtiyacımız yok mu?
hmm,
Yani birimiz çok fazla telaşlıyken öteki aslında ne olacak derken o telaşı hafiften indirmiyor mu? O zaman da bir denge oluşmuyor mu? Böyle olmuyor mu?
evet doğru aslında. Yani işte bunun bir çatışmaya
Bu da hiç umursamıyor zaten demek yerine aslında tabii.
dönüşmemesi gerekiyor onun için yani.
Tabii yani hiç de umursamıyor değil. Belki ne olacak canım çok çok doğru bir laf olmayabilir ama yine de yani çok yüksek bir şey var, panik var. O zaman eşim de geliyor, bu paniği biraz daha aşağı çekiyor. Söylemleri farklı olabilir.
Hmm.
Söylemleri
Anneler böyle bakmalı yani.
keşke bakabilsek çünkü gerçekten içimizdeki o dengeye ihtiyacımız var ve evin içinde ni de bütün, büyük bir beden olarak düşünürsek zaten o bir şekilde denge gerekiyor.
Öyle, evet.
Yani ebeveynlerin birbirleriyle konuşabilecek ortamlarının olması gerekiyor. Yani sen kaygını, sıkıntını, kızgınlığını, öfkeni, neyse ne varsa içinde bunu anlatacak birinin olması lazım evde. O da eş. Sizler yanılıyorsam düzeltin, sınırda yaşıyorsunuz.
Öyle yani bazen hatta doktorlar çocuklarımıza hayat yaşam için süre veriyor. Bu durumlarla karşılaşabiliyoruz.
İşte
Pamuk ipliğine bağlı.
o kadar sınırda yaşıyorsunuz ki aslında her an o sınırın diğer tarafına geçme ihtimali var.
Maalesef.
Dolayısıyla o kadar uyanık tutmak zorundasınız kendinizi. Bu sizin artık doğalınız haline gelmiş gibi değil mi? Dolayısıyla başka en ufak bir şey bile pıt diye onu tetikleyip çoğaltabilir. Çok doğal bu. Evet, kaybetme korkusu. Ama o kaybetme korkusunu nasıl kullanıyorsunuz? Yani bu zamana kadar nasıl kullandınız?
Hmm. Mesela kendimle ilgili örnek vereyim.
Evet. Lütfen.
Ayşenaz doğduğundan beri epilepsi nöbetleri geçiriyor ve 1 yaşındayken trakeostomi açıldı. Trakeostomi açık yara olduğu için enfeksiyona açık hale geldi Ayşenaz ve doktorlar bizi bir takım eğitimlerden geçirdi. Enfeksiyona karşı almamız gereken önlemleri anlattı. Biz uzunca bir süre çok dikkatli bir şekilde bunları uyguladık. Geçen sene Ayşenaz'a artık alışmış olmamız ya da duruma alışmış olmamızdan kaynaklı bir tık gardımız düştü ve Ayşenaz hastalandı, hastaneye yattı. O gün eşimle konuştuğumuz tek şey, bir daha asla bu hataya düşmeyeceğiz.
Evet.
Yani çok uzun bir süre sonra ilk defa hastaneye yatmıştı ve gardımızın düşmesinden kaynaklı olduğunu düşündük. Kaybetme korkusu aslında dediğiniz gibi bizi uyanık tutuyor. Dış tehlikelere karşı daha, evet, koruma.
Tetikte. O yüzden o kaygı dediğimiz durum var ya, kaybetme korkusu diye diyebiliriz ona, o sınırda yaşama hali diyoruz ya, işte bu sınırda yaşama halinin dozu o kadar önemli ki o zaman eğer o doz belli bir aşamadaysa siz sadece uyanık oluyorsunuz.
Evet.
Kaygının belli bir dozu aslında bizi uyanık tutar. Onun daha yukarıdaki hali bizi paniğe sürükler ve aslında biz ne kadar paniklersek o kadar da dikkatimiz dağılır.
Üstü. Kaybetme korkusundan dolayı destek almamız gerekir mi? Herhalde bu bahsettiğin duruma geldiğimizde destek almamız mı gerekiyor?
Dozu biraz artıyorsa ve artık bize engeller hale geliyorsa evet, destek almak gerekir. Bazen bir uzman desteği çok işe yarar. Bazen benzer sıkıntıları yaşayan akran desteği işe yarar.
Evet.
Aslında. Ama bir destek lazım.
Peki ne zaman destek almamız gerektiğini nasıl anlarız?
Zor bu aslında. Keşke beyler açısından.
Bazen anlayamayız mı hatta?
Evet, fazla kaptırabiliriz kendimizi.
Evet.
Ben de hiçbir şey yok ya, ben gayet sağlamım diye çünkü
Normal tepkiler veriyorum. Yaşadıklarım zaten zor ve bunları hissetmem çok normal.
gibi. Evet, çok daha geç.
Herhalde dışarıdan bir göz mü gerekiyor o zaman? Dostlarımıza kulak vermemiz mi?
Birinin sizi uyarması gerekiyor olabilir.
Hmm.
Çünkü organizma sürekli tetikte Sizde özellikle değil mi? Yani sürekli bir tetik hali var ya, yani sürekli uyanık olmak zorundasınız, çok dikkatli olmak zorundasınız. Belki de şunu yapabiliriz. Dedik ya, bir sınır halimiz var. Yani her an o sınırın öteki tarafına geçme ihtimali var. Geçmediğimiz zaman harikayız.
Evet.
Sadece o kadar.
Bunu da etrafımızdaki dostlarımıza kulak vererek
Biraz evet, yakınımızdaki paylaşabildiklerimizle paylaşabilmek.
sağlayacağız.
Ya akran desteği, yani yoldaşlar diyebiliriz. O kadar iyi geliyor ki normalleştiriyor halimizi demiş Zeynep Hanım galiba.
Evet. Evet.
Evet, tam da bu işte.
Evet.
Tam da bu. Beraberinde tekrar söylemek istiyorum. Ben bugün çocuğumla beraberim ve onun nefesini duyuyorum ve onu yanımda hissedebiliyorum. Bu kadar galiba sadece.
Bunu birçoğumuz yaşamıştır muhtemelen. Yoğun bakım kapısında beklediğimiz anlar oluyor. Biz de 1 yaşındayken tecrübe ettik. Yani işte her şeye hazırlıklı olun cümlesi. Çok acı ama insanın hayatında da büyük bir dönüm noktası. Biz de bu cümleyi duyduğumuzda Ayşenaz yoğun bakımdan çıktıktan sonra bizim için her gün çok kıymetli.
Bu kadar.
Yani her günü telaşla, panikle yaşamayacağız. Tadını çıkartarak yaşayacağız. Ama aynı zamanda onu korumak için elimizden geleni de yapacağız
Bu işte söylemeye çalıştığım gerçekten.
diyerek devam ettik.
Çünkü her günü telaş ve panik halinde yaşarsak aslında onunla yaşadığımız zamanı da kaçırmış oluyoruz. Ne yazık ki.
Evet.
Onunla yaşadığımız zamanın farkına varmamış oluyoruz. Çünkü biz ya onun başına başka bir şey gelirsenin telaşı içinde oluyoruz. Yani bir sonraki adım için şu anı kaçırıyoruz. Ama sizin böyle bir lüksünüz yok. Aslında hiçbirimizin bu kadar lüksü yok ama sizinki çok daha belirgin. Böyle bir lüksünüz yok.
Evet.
Sadece şu an onunla beraberiz. Zaten gerekli olan önlemleri alıyorsunuz. O sadece şu anın kıymetini bilmekten bahsetmek istiyorum.
Evet.
Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bir sonraki gün ne olacağını bilmiyoruz.
Evet.
Neyle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz aslında. O kadar belirsizliklerin içindeyiz ki siz o belirsizlikleri zaten biliyorsunuz. Şimdi o belirsizlik daha da büyüdü, daha da kaos haline geldi, değil mi?
Evet.
Gerçekten bilmiyoruz. O zaman benim elimde şu anda ne var? Çocuğum var. Yanımda bana destek olan eşim var. Beraberinde desteği veren Arkadaşlarım da, akranlarım da varsa tamam, bu kadar.
Var.
Sadece bunun kıymetini bilmek ve bunun hazını yaşayabilmek önemli. O kadar. Ben şunu söylemiyorum yani sadece oraya odaklan, başka bir şey yaptı. Siz zaten önlemlerinizi alıyorsunuz. Zaten bütün bunları yapıyorsunuz.
Bu önlemler bizi telaşa sürüklemesin.
Ve evet, bu bir süreç aslında. Hani nasıl bebeğinin rahatsızlığını, durumunu ilk öğrendiğin zaman aşağı indin ama daha sonra onunla yaşarken ve onun sağlığını korurken ve onun yaşını büyütürken nasıl güçlendi? Bu ekstra alacağın önlemlerde bir müddet sonra senin zaten bildiğin ve düzenli olarak yaptığın şey haline gelecek.
Evet.
Bitene kadar. Bitince bırakacağız.
Sosyal Aile ve Politikalar Bakanlığı'ndan destek alınabiliyor bildiğimiz kadarıyla. Biz bununla ilgili bir yazı paylaşmıştık. Oraya başvurulduğunda onlar süreci takip ediyorlar galiba.
Nasıl bir destek oluyor ben bilmiyorum.
Ücretsiz işte ücretsiz psikolog desteği veriyorlar bildiğim kadarıyla.
Güzel.
Çünkü yardım alabilirler. Ve sizin dediğiniz gibi desteği sadece psikolog, bir klinik psikologdan destek almak olarak sınırlamayalım. Aynı yollardan geçmiş insanların verdiği destek müthiş.
Hayır, hayır.
Bunu zaten hepimiz yine tecrübe ediyoruz, ettik.
Değil mi? Akran desteği o kadar önemli ki. Çünkü hepimizin de belli alanları var. Hani psikoloji okuyunca böyle her şeyden haberdar olmuyorsa, haberdar olsan bile her şeyi toparlayamıyoruz.
Evet.
Hepimizin bir ağırlıklı olarak çalıştığı alanlar var. Özellikle yasla, travmayla çalışan uzman olursa daha iyi olur. Ama yoksa da akran desteği harika bir şey aslında.
Evet. Çok teşekkür ederim. Yayınımıza katıldığın için Funda.